Hem kendi adıma hem takım adına güzel bir sezon geçiriyoruz. Hem benim beklentim olan İrfan Can'ı hem de taraftarın olan beklentisi olduğu İrfan Can'ı gösterdiğim için mutluyum. İnşallah bundan sonrası için de böyle devam ederiz. Ya beklentim hep her zaman daha iyisi olmuştur. Atabildiğim kadar atmak, asist yapabildiğim kadar yapmak. Sadece gol atıp asist yapmak değil, takıma hem savunmada hem hücumda katkı sağlamak istiyorum. İnşallah bu sene şampiyonlukla bitirirsek benim hedefim tek şampiyonluk. Vallahi soyunma odasına gelince hemen izledim. Güzel pastı. Keşke Sebastian bitirseydi daha iyi olurdu, asist sayılsaydı. Ama yine de önemli olan tabii takımın kazanması. İnşallah dediğim gibi böyle devam ederiz sezon sonuna kadar. Ya İsmail Hoca tabii ben önceki dönemde de çalıştım İsmail Hoca'yla. Hem kulübü bilen hem bizi bilen bir hoca. Dediğim gibi her zaman da söyledim, bize her oyuncuya aynı şekilde yaklaşıyor. Hep konuşuyor, sohbetlerimiz var. Sezon başında da biraz benim moral olarak yukarı çıkmamı çok sağladı. Onunla çok konuşmalarımız oldu. Ona da buradan ayrıyeten teşekkür ederim. Ama ben hiçbir zaman çalışmayı bırakmadım. Ne olursa olsun her zaman kendime güvendim. İnşallah da böyle devam ettiririm. Tabii ki de yani iyi oyuncular olduğu zaman takımda sana yardım ediyorlar. Yani attığın pas bile bazen gol olmuyor ama kaliteli bir oyuncu yanında oynadığı zaman normal bir pas atsan bile gol olabiliyor. Yani onların tabii ki de faydası var. Çok önemli kaliteli oyuncularımız var. Ama önemli olan Fenerbahçe'nin şampiyonluğu. Kim oynarsa oynasın bu sene İnşallah şampiyonlukla bitiririz seni. Ya aslında <laughs> söyledim yani inşallah hedefim de bu kutsal forma altında, bu çubuklu forma altında nice yüzlere inşallah. Bu kulüpte çok efsaneler geçti. İnşallah ben de bu kulübe efsanelerinin adını altına yazdırırım ben de kendimi. Ya tabii ki de konuşuyoruz ama bizim önceliğimiz maç maç, yani hocamızın dediği gibi önümüzdeki maç neyse onu kazanmak istiyoruz. Her önümüze geldiğinde bir maç onu kazanmak istiyoruz. Hedefimiz önümüze gelen maçları kazanmak.